İyi akşamlar. Burada nikah merasimi için toplandık. Burada bulunan tüm köylülerin ve şahitlerin önünde nikah merasimini yapacağım. Ben de size sorular soracağım. Sayın Erkan Çolakoğlu, Zeynep Yiğitoğlu'nu kendine eş olarak kabul ediyor mu?
Evet.
Tamam, duydum. Zeynep Yiğitoğlu'nu kendine eş olarak kabul ediyor mu?
Evet.
Erkan kardeşimizin evet dediğini herkes duydu. Bakalım gelin hanım ne diyecek? Sayın Zeynep Yiğitoğlu, Erkan Çolakoğlu'nu kendine eş olarak kabul ediyor musun? Bak Zeynep kızım, Erkan kardeşimize sorduk, evet cevabını aldık. Sen cevap vermekte kararsız kaldın. Sana son kez bir daha sordum. Kabul ediyor mu, etmiyor mu? Hadi yavrum, herkes seni bekliyor.
Hoş geldin Memoli. En iyisini yaptın baba, hadi gel. Gitmesine izin mi vereceksin ha?
Hoş geldin.
Geleceğimi biliyordun değil mi?
Biliyordum. Gel benimle.
Zeyno, Zeyno.
Bırak son bir defa konuşsunlar Erkan. Sonra gelir yanına oturur.
Gel.
Nereye köylü kızı? Sen ne yapıyorsun köylü kızı?
Seninle baş başa konuşmadan ben o masada bu akşam evet diyemem Memoli. Gel.
Bana kızmadın değil mi?
Ben sana nasıl kızabilirim ki Zeynep? Ben sana nasıl kızabilirim? Avucumun içinden uçup gitmene izin verdiğim için asıl senin bana kızgın olman lazım.
Ben sana kızgınım zaten.
Ha?
Otobüs garajında sana eğer birini çok seviyorsan ama ama onunla bir türlü beraber olamıyorsan ne zaman pes edersin? Ne zaman yeter artık dersin diye sormuştum, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Hiçbir zaman dediğini de hatırlarsın o zaman. Ha?
Pes ettiğimi sana kim söyledi köylü kızı?
Ben seni çok seviyorum Memoli. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Ben seni ölene kadar seveceğim Zeynep.
Ben seni ölsem de çok seveceğim.
Gel baba. Hadi oraya. Kusura bakma. Zeyno bundan sonra sana emanet.
Zeynep kızım artık geldin değil mi? Bak şimdi yerinden kalkmayacağına söz verirsen nikaha devam edeceğim. Devam edebilir miyim?
Devam edin muhtar emmi.
Bak Zeynep kızım. Erkan Çolakoğlu'nu kendine eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Bağır kızım bağır. Herkes duysun.
Evet.
Bu yeterli olmadı. Ben bir kere daha soracağım. Kabul ediyor mu?
Evet.
Evet, iyice duyun. Burada bulunan şahitlerin huzurunda ben de sizi karı koca ilan ediyorum.
Kutlarım Zeynep'ciğim.
Zeyno! Açılın! Zeyno! Zeyno! Doktor! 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 Doktor bulun be! Doktor bulun! Doktor ya!
Sakin ol. Sakin ol.
Ne olur ya! Nerede ya doktor ya? Biri koşsun ya! Yardım!
Memoli, ben hiç vazgeçmedim. Siz de vazgeçmeyin.
Zeyno! Zeyno!